Merhaba çocuklar, ben Şemseddin ÇAKIR. Bu videoda 20'den geriye birer ritmik sayacağız. Hadi başlayalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi biraz hızlanalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi biraz daha hızlanalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi de sadece siz sayın. Şimdi de son kez birlikte sayalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pekiştirmek için tekrar izleyebilirsiniz.